Sara krizi beynin elektrik sistemindeki bir kısa devre neticesinde çalışmaması gereken liflerin hepsinin birden bir kargaşa içerisinde çalışmasıyla ortaya çıkan bir tablo. Bunun da kendi içerisinde çok farklı grupları var sara krizlerinin. Sara krizi doğumsal olabilir. Bazı ailelerde çocukluk dönemlerinden başlayan bir tablodur. Ama mesela hiç sara krizi geçirmemiş bir erişkin kişinin sara krizi geçirmesinde ilk aklımıza gelecek şey bir beyin tümörüdür. Diyelim ki 15-20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında hiç daha önceden sara hikayesi olmayan, ailesinde sara hastalığı olmayan birisi eğer sara krizi geçiriyorsa hekim önce acaba altında bir beyin tümörü yatıyor mu diye şüphe eder. Bu her zaman %100 anlamında her sara krizinde beyin tümörü olacak anlamına alınmamalı. Ama ciddi gruptan bir tanesi budur. Yoksa sara krizi bir enfeksiyonun da belirtisi olabilir. Bir şeker hastasının şeker düzeninin bozulması neticesinde de bir belirti olarak karşımıza çıkabilir. Ama neyse ki bugünkü teknolojiyle doktorlar bunun ayrımını kolayca yapabiliyorlar.